Bozok olmayı onu göstereceğim. Giyiyoruz. Birinci kodumuz 22 60 37 36 2. Bunu yazdığımızda bozuğun kıyafeti geliyor. Şimdi pantolon kodu 21 31 49 775 yazdığımızda dolaylardan oluşmuş bir tane pantolon geliyor. Satın kodu 97 811 00 4 97. Bunu yazdığımızda bozon satı geliyor. Şimdi yüzünün sonuncu kod 123 592 432 ve 90. Bunu yazdığımızda bozon yüzü geliyor. Ve böylece bozuk olabilirsiniz. Eğer premiumunuz varsa buraya gidip nerede? Bunu alabilirsiniz. Bir de nerede? Kaykay var, o ne diyor? Heh, bunu alıp tam bozuk olabilirsiniz. Bu video bu kadardı. Bay bay.